Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba, çarşamba günleri izinliyim. <clears throat> Bugün Citroen'in vizesi var arkadaşlar. Araç muayene istasyonuna gideceğim. Ve araç muayene istasyonuna sokacağız. Bütün bakımlarını yaptık. Bakalım araç muayene istasyonundan geçecek mi, kalacak mı? Çünkü gereken her şeyi yaptım. Sadece bir tane arka frenden şüpheleniyorum. Arka fren bunlar kampana olduğu için birini sökmüştüm, diğerini sökmemiştim. Oradan biraz şüpheleniyorum. Onun dışında da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bana bir 15 kilometre uzaklıktaki bir istasyona gideceğim. Bakalım araç geçecek mi, geçmeyecek mi? Bu bütün süreci sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım videoya.
Evet arkadaşlar, burası Lindesberg. Lindesberg'in girişi daha doğrusu. Şimdi araç kontrol istasyonuna geleceğim. Bu yoldan düz devam edersek Örebro'ya gidiyor. Bakalım araç kontrol istasyonunda çok sıra var mı diyeceğim ama burası Türkiye gibi değil. Biraz farklı. Zaten fazla da araba olmuyor. Kimse de erken gelmez. Herkes tam saatinde gelir. Benim saatim 9'u 20 geçe. Saat şu an 9'u çeyrek geçiyor. Yani 3 dakika falan kala giriyoruz şeye, benzin istasyonuna. Buradaki sistem aynı. Türkiye'dekiyle aynı. Hiçbir farkı yok. Aynı araçlar içeriye alınıyor. Fren kontrolleri yapılıyor. İşte lamba falan. Klasik. Aynı düzen. Bakalım nasıl olacak burada. Evet, karşısı istasyon. 1 numara büyük otobüsler için. Daha önce gelmiştim ben buraya. 2, 3, 4 küçük arabalar için. 5'te motosikletler için karşıda zaten yazıyor. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Zaten zamanımız vardı. Sadece bekleyeceğiz. Onlar dışarıya gelecekler. Arabayı alıp gidecekler. Burada öyle yangın söndürme tüpü, işte ecza çantası, bu tarz şeyler falan yanımızda götürmüyoruz. Çeki, halatı falan. Burada sadece araç kontrolü var. Biz de çünkü o zaten o dediği saydığım ürünler her araçta standart olarak var. Bakacağız. 8 dakikamız, yok 6 dakikamız var. 6 dakika sonra içeriye gireriz. İçeride de devam ederim. Evet arkadaşlar, bir içerideyiz. Burası kafe bölümü. Kafe bölümünde araçları görebiliyoruz. Şöyle kadın, iki tane bayan var. Şu an aracın içinde. Şurada kahve var. Kahve makinesi var. Lamba kontrolü yaptı. Motor kaputunu açtı. Lambaların sabit olup olmadığına baktı. Şimdi fotoğrafını çekiyor. Neye göre bilmiyorum. Fotoğraf çekti ama acaba şey için mi? Plakayı alıyor. Gerçi telefonda program var onun. Şimdi alta geliyor arkadaşlar.
What was that?
Rot kolları, rot başları kontrolü yapılıyor.
Direksiyon mafsalına bakıyor şu an. Şöyle yakın yapalım. Biraz altta pas vardı ama inşallah pasta sıkıntı çıkmaz. Arka tekerler havaya kalktı şu an. Galiba tekerlerin dişlerine bakıyor, tekerlerin içine bakıyor. Teker göbeklerini kontrol ediyor şu an. Bu Hjullager dediğimiz olay var. Onlara bakıyor. Bir de çeki demirini kontrol etmedim. Belki çeki demirinde sıkıntı olabilir. Elektrik tesisatı çalışmazsa. Pas kontrolü yapıyor şu an. Şimdi tekrar havaya kaldıracak. Bu sefer ön taraflar için teker kontrol yapacak. <clears throat> Ön tekeri kaldırdı şimdi. Teker kontrolü yapıyor. Ve tekerler göbeklerde boşluk var mı yok mu onlara bakıyorlar arkadaşlar. Hjullager dediğimiz olay. İsveç'te bu çok sorunlu bir iş. Hjullager. Hani göbek, aksın göbeğine çakıyoruz ya şeyi. Orta göbek. Göbek dağıttı diyoruz. Onlar işte arkadaşlar. Amortisörlere bakıyor, frenlere bakıyor. Çürüklük falan var mı yok mu? Tekerlerde boşluk var mı yok mu ona bakıyor. Da şöyle. They find something. Bir şeyler buldular arkadaşlar. Başıma gene iş çıkardılar. Bir şey buldular ya, dur bakalım. De har hittat någonting, vi får se. Bir bakalım arkadaşlar, bir şey buldular. Şimdi arabayı yine kaldırıyor.
Rotun biri mi acaba ya? Of of.
Kontrol.
Evet arkadaşlar, arabanın kontrolü bitti. Şimdi egzoza gidiyorlar. Egzoz muayeneye geçiyorlar karşı tarafta. Karşıya egzoza galiba alıyor. Bu iş biraz sıkıntılı. Çünkü İsveç egzoz olayı önemli. İsveç bu doğaya çok önem veriyor. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Citroen umduğumdan daha da güzel çıktı. Frenlerde bir sıkıntı yok. Onaylanmadı. Küçük bir sebepten dolayı onaylanmadı. Bakın şurada Brister på fordonet yazıyor. Gördünüz mü? Bir numara Styrled fram höger glapp. Bu arkadaşlar küçük bir rot başı diyelim. Sağ tarafta. Onda bir sıkıntı varmış. Yani o da 200 kronluk bir iş. Onu alıp değiştireceğim bugün. Bir de kısa farlarda çok kısa farların ayarını yapmamız lazım işin açıkçası o. Onun için ama özellikle şu bir numara bunda sıkıntı olduğu için onay almadım ama bu çok da büyük bir iş değil. Sadece rot başını sökeceğim. Yerine takacağım. Yenisini gideceğim şimdi bir çift alacağım hem sağa hem sola. Ondan sonra gideceğim tekrar kontrole. Bir ay boyunca zamanım var ve ücretsiz. Yani şu an için hiçbir araçta sıkıntı yok. Hiçbir beklediğim gibi yani hiçbir sıkıntı da çıkmadı. Sadece ve sadece şu fram höger glapp sağ tarafın rot başı diyebiliriz. Öyle tahminimce o olması lazım, tam bilemediğim için. Yani basit bir şey. O kadar çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi vize de bu şekilde oldu. Videoyu da izlediniz. Türkiye'deki gibi öyle dediğim gibi yangın söndürme cihazı, çeki demiri işte yani 10 dakika sadece önemli olan şeylere bakıldı. Frenler, alt takım ve egzoz çıkışındaki yani çok fazla karbondioksit salımı olmasın diye onlara bakıldı. Onun dışında da bir de emniyet kemerlerine bir 5 saniye falan baktılar, o kadar. Başka da bir şey yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.